Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir içerikli araç incelemesiyle karşınızdayız. Çekeceğimiz, inceleyeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Şöyle aracımıza bakalım. Audi Q3. Evet arkadaşlar, bugün 2012 model Audi Q3 ile beraberiz. Bu araçta 2.0 TDI bir motor bulunuyor. 2.0 turbo dizel bir motor bu. 4 silindirli 2.0 turbo dizel. Volkswagen tarafında görmeye alıştığımız motorlardan birisi. Bu motor 177 beygir güç, 380 Nm'de bir tork üretebiliyor. 7 ileri Stronic olarak geçen bir şanzımanımız bulunuyor. Yani DSG de diyebiliriz diğer ismiyle. 4x4 quattro çekiş sistemine sahip aracımız ve 1585 kilogram civarında da bir ağırlığımız bulunuyor. 460 litrelikte bir bagaj hacmi var aracın. Bu motor ağırlık ve şanzıman verileriyle beraber aracımız sıfırdan 100'e 8.2 saniyede çıkabiliyor. Son hızımız ise fabrika verilerine göre 212 km saat. Şehir içerisinde 7, şehir dışında 5.3, ortalamada ise 5.9 litrelik bir yakıt sarfiyatı bulunurken 64 litrelik bir yakıt depomuz var arkadaşlar. C segmenti SUV bir aracımız. Bu aracımız rakipleri o dönemde aslında bu aracın BMW tarafında X1, işte Mercedes tarafında ise GLA idi. Bu aracımızın ise Q3 model adıyla tanıtımı yapılmıştı. Daha çok böyle bakıldığında Audi A3'ün biraz daha yükseltilmiş versiyonuna benziyor diyebiliriz. Aracımız yine Q5 abisi olan Q5'in küçük kardeşi de diyebiliriz. Evet, her araçta yaptığım gibi bu araçta da yine dışından standart bir anlatmaya çalışayım size. Rengi güzelmiş bu arada, onu da söyleyelim. Şöyle değişik güzel bir rengi var, gri ama güneşin tonlarıyla güzel ahenk içinde söyleyebiliriz. Bu şekilde far tasarımımız var arkadaşlar. Etrafında gündüz farları, şöyle içerisinde ise mercekli farlarımız bulunuyor. Far yıkamalarımız var. Xenon farlar bulunuyor bu araçlarda. Önlerde park sensörlerimiz şöyle görüldüğü üzere tampon üzerlerinde. Ortada zaten klasik Audi silüeti bu panjuru bu araçta da bulunuyor. Şöyle 4 halkamız ve etrafında şöyle kroma çizgiler falan güzel görünüyor. Şurada yine küçük bir detay quattro yazımız da var arkadaşlar. Burası şöyle alt ızgarayla birleşik güzel bir tasarım diyebiliriz. Audi'nin yıllardır kullandığı tasarım dili bu. Köşelerde şu şekilde yine ızgaralarımız ve üzerinde sis farlarını görebiliyoruz. Kaputun üzerinde şöyle farın ortasından başlayıp az sonra doğru uzanan düz bir çizgimiz bulunuyor.
Aracımız SUV olduğundan kaynaklı şöyle görüldüğü üzere tampon altları, işte marşpiyeller, dodikler vesaire onlar plastik malzemelerle kaplı arkadaşlar. Farın üzerinden başlayıp şöyle stopa doğru uzanan keskin, böyle bayağı bir keskin köşeli bir hat bulunuyor. Bir çizgimiz bulunuyor. Çamurluklarımız hafiften böyle dışarı doğru kabartılmış. Yine kapılarda gölge efektleri falan gayet hoş görünüyor. Kapı kolları ve aynalar gövde renginde, anahtarsız giriş çalıştırma bu araçta bulunuyor. Şu şekilde sinyallerimiz ayna üzerine yerleştirilmiş. Çok kollu Audi jantlarımız burada bizi karşıladı. Böyle camların etrafında kromaj çizgiler falan gayet güzel. Tavanda şu şekilde gri bir rayımız ve cam tavan opsiyonumuz da bu araçta bulunuyor. Arka tarafına doğru gelelim. Şu şekilde bir arka tasarımımız var. Arka kapımız açık kalmış. Şöyle kapatalım onu da. Evet, görüldüğü üzere arka tasarımda bu şekilde arkadaşlar. Şöyle köşelere doğru taşan stop farları led şeklinde yanabiliyor. Bunlar üçgen platforma sahip, gayet güzel. Sol tarafta Q3 yazısını, sağ tarafta ise TDI Quattro yazısını görüyoruz. Ortada yine 4 halkamız karşıladı bize. Arka tasarımda tamamen bu şekilde. Böyle Audi Q3, Q5 ve Q7 zaten aynı silüetlere benziyor. Bu sadece büyütülmüş halleri diyebiliriz Q5 ve Q7 için. Bu şekilde iki tane egzoz tasarımımız var. Arka çıkışımız bulunuyor. Böyle tamponların altında yine gri malzemeler devam ediyor. Siyah malzemeler. Şu şekilde görüldüğü üzere sinyal ve geri vites, sis lambası vesaire alttaki tampon üzerine yerleştirilmiş. Bir detay. Park sensörümüz orijinal şeklinde geliyor. Otomatik bagajımız yok. Ve bagaj kapı açıldığı zaman görüldüğü üzere stoplardan beraber açılıyor. Şu şekilde bir giriş ağzı oluşmuş oluyor. Değişik bir tasarım. Sanki stopları sökülmüş gibi duruyor. Değişik güzel bir tasarım diyebiliriz. Giriş ağzımız gayet düz, geniş. Bu bagaj kapağın tasarımından kaynaklı gayet geniş şeklinde açılıyor. Şu şekilde görüldüğü üzere şurada ayrı bir panzotumuz var. O da gayet güzel bir detay. Şurada bir tane aydınlatmamız bulunuyor. Şuralarda eşyalar asmak için kancılarımız vesaire var arkadaşlar. Şurada da yine bir aydınlatmamız var. Şuralardan yine ovadanlık tarzında küçük eşyaları koyabileceğimiz köşelerde yerlere, alanlara yer verilmiş. Şurada yine filemiz vesaire de var. Gayet güzel. Koltuklarımız 2'ye 1 oranında yatabiliyor. Şuradaki panzot da yine burada ayrı bir şekilde var arkadaşlar. Bu da böyle yapı olarak gayet sağlam, güzel görünüyor. Aşağı doğru bakalım. Şu şekilde açtığımızda yarım boy bir steple bizi karşıladı. Etrafında yine şöyle organizer tarzında bir şeyler koyabileceğiniz alanlara da yer verilmiş. Üst taraflara falan her yer kaplı. Şuralarda tutamaklarımız zaten var. Tutup buradan bagajımızı kapatabiliyoruz ve bagaj kapağı baya baya ağır, onu söyleyeyim sizlere. Kapılardan devam edeyim. Klasik her araçta yaptığım gibi.
Kapıların hissiyatları gayet güzel arkadaşlar. İç tasarımımız bu şekilde, onun detaylarını anlatacağım. Kapılardan başlayalım. Buralarda yumuşak malzemeler kullanılmış. Gri bir desenimiz bulunuyor. Fırçalanmış alüminyum tarzında iç açma kollarımız var. Şurada tweeterlarımız, kolluğumuzu koyduğumuz yerlerde şuralarda deri yumuşak malzemeler. Sırt kısmı da aynı şekilde devam ediyor. Arka kapımız çok büyük değil. Şöyle göstereyim sizlere. Ufak bir kapısı var arka tarafta. Cepte gayet yeterli seviyede diyebiliriz. Giriş ağızlarına şöyle siyah malzeme kullanılması da gayet güzel. Çizilmez en azından. Onu söyleyelim. Ön tarafa bakalım. Ön kapı baya baya ağır. Onu söyleyeyim size. Kale kapısı gibi çalışıyor maşallah. Buralarda kullanılan malzemeler yine hafiften yumuşak malzemeler. Gri çizgimiz burada da var. Merkez kilit tuşu buraya alınmış. Şurada bir tane merkez kilit ışığımız var. Fırçalanmış alüminyum burada yine bulunuyor. Kolumu koyduğum yerlerde deriler var. Şu kısımda yine deriler var yumuşak. Camları ve aynaları buradan ayarlayabiliyoruz. Ön cepte gayet büyük seviyede ayarlanmış. Yine bu giriş ağzında siyah malzemeler gayet güzel. Şu şekilde de koltuk tasarımımız ve torpido tasarımımız var arkadaşlar. Güzel bir detay, sağ tarafta da yine yükseklik delik ayarı bulunuyor arkadaşlar. Şu detayı unuttum. Şöyle köşelerde de kapılar açıldığında yanan reflektörlerimiz bulunuyor. Evet arkadaşlar, şu anda Q3'ün içine yerleştim. Direkt standart olarak sol taraftan anlatmaya başlayacağım sizlere. Şurada yan camların musluğu açmak için bir hava menfezi bulunuyor. Buralarda yumuşak malzemelerimiz var arkadaşlar. Zaten klasik olarak bu araçlarda söylemeye gerek yok. Şu şekilde bir havalandırma menfezi benim için var burada. Burada yine orta fonksiyonu bulunan far kumandası yerleştirilmiş. Ve göstergenin şiddetini ayarını buradan yapabiliyoruz. Şurada bir tane göz tarzı bir şey var. Şöyle bakalım. İçerisinde ruhsatlık tarzında bir gözümüz bulunuyor. İçerisinde güzel bir malzemeyle kaplı arkadaşlar. Göstergelerimiz bu şekilde açık seçik ikili gösterge grubu kullanılmış. Yani sol tarafta devir saati, sağ tarafta hız kadranımız bulunuyor. Hız kadranın içerisinde bir tane yakıt göstergesi, devir saatin içerisinde ise bir tane hararet göstergesi var. Direksiyonumuz şöyle 3 kollu, ele güzel oturan ağır direksiyonu, böyle o dönemlerde alıştığımız direksiyonlardan bir tanesi. Gayet güzel. A3'ün iç tasarımı zaten çok benziyor aracın tasarımı. O dönemlerdeki A3'ün tasarımına çok benziyor. Dikişli deri bir direksiyon bu arkadaşlar. Ortası böyle şişkin şişkin, Audi logosu burada var. Yine etrafında Audi'nin kromları da kullanılmış. Burada yine aracın sesli komutlar vesaire ayarlarını, menü ayarlarını falan yapabildiğiniz tuş kombinasyonu. Şurada ise bir tane görüldüğü üzere hız sabitlemenin tuşuna yer verilmiş. Girişte araçta anahtarsız giriş çalıştırma var dedim ama anahtarsız giriş ama çalıştırma bulunmuyor. Anahtarı yerine takmak zorundasınız, onu söyleyelim. Ortaya doğru geldim. Şurada iki tane hava menfezi bulunuyor. Ortasında ise dörtlü flaşöre yer verilmiş. Şurada şöyle bir ekranımız var arkadaşlar. Bu ekran böyle, hatta anahtarı ilk başta göstereyim. Şu şekilde bir anahtar. Volkswagen tarafında görmeye alıştığımız anahtarlardan bir tanesi. Yerine taktım. Şöyle de bir tık çevireceğim. Şu şekilde ortada bir ekranımız bulunuyor. Teybimizi falan kapatalım. Klimamızı da yine kapatalım. Şuradan.
Evet, klimamızı da kapattık. Şöyle standart göstereyim. Şurada bir tane dediğim gibi manuel açılıp kapanabilen bir tane ekranımız var burada. Bu ekran üzerinden ayarları yapabiliyorsunuz. Bu dokunmatik bir ekran değil görüldüğü üzere. Nereden yapıyoruz? Şuradaki tuşlardan yapıyoruz bunları. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle kart tuşuna bastım mesela burada. Neler var? O Recycle setting demiş. İşte steering wheel button diye bir tane şeyimiz var. Burada programlayabileceğimiz tuşlar bulunuyor arkadaşlar. Şöyle geri gelelim. Dış alanın şeyleri gösteriyor. Şöyle bakalım. Exterior light, işte bunları açıp kapatıyoruz. Kapattığınızda, kapattığınız aracı kapıları kapattığınızda, açtığınızda vesaire ışıklar yansın mı, kapansın mı, yani follow me home özelliğini falan buradan ayarlayabiliyoruz. Background light diye bir şeyimiz bulunuyor. Ona girelim. Buradan işte bright veya şöyle dark'a seçebiliyoruz. Bu ekranın falan ışık şiddeti diyebiliriz. Şöyle geri gelelim. Center locking diye bir şey var burada. Bunda yani bunun şeyde kumandadaki tuşa uzun süre bastığınızda camları kapatma falan filan onların ayarları bulunuyor. Burada lock when drive, yani sürmeye başladığınızda kapılar kilitlensin diye bir ayar bulunuyor. Araçla ilgili kısaca ayarlar bu şekilde. Başka işte drive assist diye bir tane tuşumuz var. Speed warning, yani speed hız uyarısı var. Şurada da parkla alakalı ayarlar bulunuyor. Klima ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. Burada ne varmış? Otomatik seçili şu anda klimada. Serving check falan tarzında bu araçla ilgili bilgi de buradan yine görebiliyoruz. Başka nelerimiz var? Karton, radyo, medya, info ve telefon bağlantı ayarlarını vesaire yapabildiğimiz tuşlara yer verilmiş burada. Bu dediğim gibi otomatik çalışmıyor, yani dokunmatik çalışmıyor. Şuradaki tuş kombinasyonuyla yapabiliyoruz. Bunun üzerinde şöyle görüldüğünüz üzere Audi Multimedia yazıyor. Aşağı doğru geldiğimde ise bu ayrıca hani SD kart ve CD kart girişi vesaire de bulunuyor. Onu da biz yine dile getirelim. Burada Start Stop'un tuşuna yer verilmiş. Şurada park sensörü motion tuş, şurada çekiş sistemi ve pardon şu otomatik parkın tuşu. Şurada ise park sensörlerinin tuşu bulunuyor arkadaşlar. Aşağı doğru geldim. Çift bölge bir klimamız var. Bunlar böyle dijital şeklinde çalışıyor. Böyle çevirdiğinizde şöyle göstereyim sizlere. Yani şu şekilde böyle tamamen çevirmiyorsunuz. Dijital çift bölge otomatik bir klima bu. Onu söyleyelim. Şunu kapattığımızda da kendisi otomatik kapanıyor zaten. Aşağı doğru geldim. Şurada bir tane alan var. Buraya ufak tefek bir şeyler koyulabilir. Yani telefon falan buraya sığar. Burada kaymaz da altındaki pet tarzı bir şey de var. Şanzıman haritası sol tarafına yerleştirilmiş şanzımanın. Burada gördüğünüz üzere kırmızı kırmızı yanan sport modunda bulunan manuel olarak kullanmaya izin veren şanzıman kolu. Bu şekilde mandallı bir Şanzıman kolu bu. Görüldüğü üzere üzerinde sonradan bir sonradan diyorum pardon, şöyle S-Tronic yazısını görebiliyoruz. Bunlar Audi tarafında DSG'ye verilen isim. Şöyle geldim. Elektronik park frenimiz, auto hold özelliğimiz bulunuyor. Burada bir tane çakmaklığımız, şurada bir ayrıca güzel bir de özellik. 12 volt çıkışımız var. Şurada iki tane bardak tarzında bir şey yerleştirmiş ve şu etrafında kıskaçlar da falan var. Gayet güzel. Konum olarak gayet iyi. Ben bunu beğendim. Şöyle bu koltuk ileri geri gidebiliyor hafiften. Şöyle içini açtığımda ise şu şekilde bir alana yer verilmiş. İçerisinde de güzel bir kaplaması var arkadaşlar. Bu da hoş bir detay. Koltuklarımız tamamen deri, yanal destekleri falan yeterli seviyede ve 2012 model, yani şu anda baktığımızda yaklaşık ne yaşında oluyor? 23 yaşında olan bir araç. Ona rağmen hala kendini bozmamış, gayet güzel şekilde kalmış. 22 tane çıktı 12 yaşında araç ya. Şurada bir tane Quattro yazısı görüyoruz. Gri desen burada. Yine şu kapılardakiyle aynı. Quattro yazısı gayet güzel görünüyor. Kilitli bir torpidomuz var. Açalım. Böyle hafiften amortisör şeklinde çalışıyor. İçerisi güzel bir kaplamalı. Bunun içerisinde soğutma ve aydınlatma da var. Geldim buraya. Burada bir tane güneşlik. İçerisinde led şeklinde yanabilen bir tavan lambası ve güneşliğimiz bulunuyor. Güneşlik lambası daha doğrusu. Burada da yine aynı şekilde hem ayna hem de aydınlatmamız var arkadaşlar. Otomatik kararan bir dikiz aynamız da burada. Şöyle netleyebilirsem bulunuyor. Şurada harita lambası şeklinde çalışabilen led tavan lambalarını gördük. Şöyle açtığımda ise şöyle göstereyim sizlere. Şu düğmeye bastığımda elektrikli perdemiz görüldüğü üzere kapanıyor. Tavandaki cam tavan da bayağı böyle karartılmış, güzel bir detaylı. Onu da söyleyelim. Tekrardan bunu açayım hatta ben. Arabanın içine aydınlık girsin birazcık. Şuradan da şu ayarlardan da tavanlı cam tavanımızın arka tarafını falan açabiliyoruz. Yani arka taraf sabit, ön tarafı açabiliyoruz. Bu şekilde ön taraftaki de detaylar. Kısaca Audi Q3'ün iç tasarımı ön tarafta bu şekildeydi. Şimdi arka taraftaki bir izlenimlerini söyleyeyim. Ondan sonra sürüşe geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Q3'ün arkasına yerleştim. Benim boyum 1.83. En başta bir belirteyim bunu. Benim gözüm hizasından ön tarafı bu şekilde görüyoruz. Ön koltuğumuz biraz yukarıda. Bunu aşağı indirmem gerekebilir. Benim sürüş pozisyonum bu değil çünkü. Tam böyle oturduğumda ise gözüm hizası bu şekilde. Torpido biraz daha aşağıda, arka koltuklar yukarıda yerleştirilmiş. Gayet zehir zevkli olan bir araç. Toplamda 4 adet şöyle tutamaklarımız var. Tutamakların içerisinde şöyle askılarımız bulunuyor. Şuralarda yine askılarımız var. Ayarlı emniyet kemerlerimiz bulunuyor. Koltukların arkasında şu şekilde filelerimiz var. Şurada iki tane hava menfezi bulunuyor. Alt kısımda bir tane çakmaklığımız var arkadaşlar. Şaft frenimiz maalesef bulunuyor bu araçta ama çok büyük değil. O güzel.
Şurada bir tane tavan lambamız var. Bunlar da şöyle kronik görüldüğü üzere şuralar sarkabiliyor. Bu araçta oralar sarkmış arkadaşlar. İki tane burada led şeklinde yanabilen tavan lambası var. Bunun konumu cam tavandan kaynaklı biraz geride bindiğim alanı gösteriyor ama şöyle içerisinden birazcık kavis verilmiş şu alana doğru. Şu alana doğru birazcık ışık hüzmesi vuruyor diyebiliriz. Cam tavanımız da bu şekilde arkadaşlar. Tavan böyle simsiyah görünüyor aslında. Tavan üstünde şu an açık olmadığı için gerçi de şöyle gökyüzünü biraz karartılmış şeklinde görüyorsunuz. Diz mesafesi şu şekilde arkadaşlar. 4 parmağa yakın diz mesafesi sunabiliyor. Baş mesafesi şu şekilde. Bu kısımda özellikle şu cam tavanın özellikle girintisi var şurada. Şu çıkıntısı var. Şurada, ondan sonra şurada bir tane boşluğumuz bulunuyor şu kısımda. Böyle sarkan kısımda burada çok rahatım ben. Gayet güzel. Kafam hiçbir yere değmiyor. Ama şu kısımlarda bir parmak, iki parmak falan, şuralarda 4 parmağa çıkıyor. Yan taraflarda ise herhangi bir başımın ve mesafemle ilgili bir problem yaşamıyorum. Koltuklarımızda şöyle 3 tane başlığımız bulunuyor. ISOFIX bağlantılarımız var arkadaşlar. Burada herhangi bir kolçamız maalesef bulunmuyor. Koltuklarımız 2'ye 1 oranında yatabiliyor. Bu taraflarda da yine kullanılan koltuklarda yine full deri detaylar bulunuyor. Arka taraftaki detaylar da bu şekildeydi. Şimdi kameramızı bağlayalım ve sürüşe geçelim.
Evet. Selamın aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Güneşli bir gün. Sabah buz gibiydi. Şimdi buzlarımız yeni yeni çözülürken kanalımızda hiç olmayan ama hep de olsun dediğimiz Audi'nin Q3 2.0 dizel modeli, bunlar C segment diye geçen otomobilini inceliyoruz. Bir bakıma Audi'ye kanalımızda çok şık bir otomobille başlıyoruz. Şundan bahsedelim. Arabamız sık ilanları arasında var. Biz de oradan arkadaşımıza ulaştık. Arabayı incelemek istediğimizi, çünkü böyle çok nadide otomobilleri incelediğimizi anlattık. Ve bu arabamız arkadaşlar 150 bin kilometrede 2012 model. Arabada herhangi bir boya, kaza, bela, kaportasında bir şey yok, tramer yok. Yani bu otomobili beğenen, almak isteyenler için Türkiye'deki en önemli, en güzel seçeneklerden bir tanesi Bolu'da bulunuyor dedikten sonra şimdi araba bana ne anlatıyor, ne veriyor, ne hissediyor onları anlatalım. Efendim burada manuel olarak kumanda edilen ayarlarını yapabildiğiniz sürücü koltuğu bulunuyor. Arabamız tabii deri koltuk arkadaşlar. Onu söyleyelim. Koltukların baldır desteği tarafında yeterli bir baldır desteği sunduğunu, yanal destekler manasında da geniş bir sırt Minderi var. Yanal destekler bakımından da çok sizi sıkmayan güzel bir yanal destekten bahsederiz, geçeriz. Tabii bu ben şu an biraz yüksekçe bir oturuş pozisyonundayım ama normalde neydi? Alçak severdim ama bir yüksekte de çok fena değil. Tavanla aramdaki ilişkide boyumun Türk standartlarında olmasından kaynaklı hiç kötü değil. Efendim kapı aynalarımız arkadaşlar değişik bir şekli var. Böyle sanki dışarı dönükmüş gibi. Burada da tabii kör noktaların minimize edilmesi maksadıyla yapılmış olan uygulama biraz garip gelir ama güzel bir iş çıkarıyor mudur derseniz o sorunun cevabı evettir. A sütunlarımız arkadaşlar çok kalın değil. Zaten yüksekte de bir crossover olması münasebetiyle çok da kör noktayla alakalı size bir şey hatta hemen hemen sıfıra yakındır. O anlamda ön tarafta trafik unsurları, efendim şehirdeki yayalarla olan bir takım münasebetleriniz herhangi bir sıkıntı yaşatmayacak niteliktedir. Fren pedalımız bu kasete gelmeden önce ezdim. Yumuşak başlayan, dozlaması itibariyle de çok iyi olmayan ama kötü de hissettirmeyen bir dozlama tadı hissettim ben otomobilde. Onu öyle söyleyeyim. Araba tabii yüksek bir otomobil olmasından da mütevellit böyle yana yatmalar falan oluyor. Hani ilk kullanılanlar için tabii Audi'yi ya da bu Alman mühendisliğini çok fazla bilmeyenler için tedirginlik yaratılmış gibi ama değil. Araba bu yumuşacık direksiyon sizi özellikle şehir içinde ama geri kalan yerlerde bu virajlardan girer çıkarken yoldaki arabanın stabil ve güvenli şekilde ilerlemesiyle ilgili inanılmaz yardımcı bir özellik sunuyor size. O anlamda güzel. Şunu söyleyeyim. Tabii arabamız crossover olunca amortisörlerimiz sert mi? Evet. Ama asfalt satırlarından geçerken ya da çok fazla yüksek olmayan ya da çok derin olmayan çukurlardan geçerken de sizi çok fazla rahatsız ediyor mu? Hayır. Ama ne? Tabii ki son derece çalışma sesinin dışında sessiz çalışan hem önde hem arkada bir süspansiyon yapısından burada bahsetmek gerekir. Efendim buradaki arkadaşlar kumanda unsurlarına erişim son derece güzel. Ha, farklı bir yapı var. Şu aşağıdaki klima ünitesi biraz böyle değişik bir açıyla burada konumlandırılmış. Yine bu son derece şık otomatik vitesin koluna ulaşım da son derece güzel. Kolçak yalnız bu kolçak arkadaşlar bir hayli geride. Bu arabayla alakalı bana göre olumsuz eleştireceğim şeylerden bir tanesi o. Arabanın içerisi arkadaşlar son derece geniş bir algı yaratacak nitelikte, rahat bir pozisyonda oturuyorsunuz. Yandaki yolcuyla aranızdaki ilişki de olur. Onur, arka taraf nasıl?
Arka tarafta geniş. Arabanın öndeki camları da son derece güzel. Tabii güvenlik paketi de bu araçta var arkadaşlar. Bunlar konforu ve güvenliği zaten layıkıyla yerine getiren modeller. Yine bu son derece modern olan direksiyon dört kollu. Buradaki gösterge ekranı da çok sportif duruyor. Çok güzel bir algı yaratıyor kullanıcısında ve bu direksiyon da bu gösterge panelini perdelemez şekilde adeta onu ne diyorum ben hep çerçeveler nitelikte. Şimdi Bolu'yu Düzce'ye bağlayan D100 karayoluna bağlantı yapacağız. O nedenle biraz gaz pedalına inciteceğim. Aracın ciğeriyle alakalı bu akselerasyon nedir bu arabada? Onu size Türkçe cümlelerle anlatmaya gayret göstereceğim. Yere doğru geliyoruz. Şimdi bu arada lastik sesimiz geliyor mu? Evet, lastik sesimiz biraz var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yol sesimiz de ona eşlik eder nitelikte ama çok böyle kulak tırmalar mı derseniz hayır tabii ki. Bu araçlarda yalıtım içinde zaten özenle işler çıkartılıyor denir. Ben ondan önce yakıtı size söylemek istiyorum. Nereden bakıyorum yakıt verisine? Şuradan mı? Heh. Ne diyor orada? Evet. Yakıt şudur arkadaşlar. Bu 180 beygir gücündeki 2.0 dizel ünitenin arkadaşlar karma kullanım ama çoğunu yine şehir içerisinde olduğunu varsayarak söyleyeceğimiz bir burada tüketim verisi var. O da 100 kilometrede 8 litre gibi bir veri ki bu büyüklükteki, bu güçteki bir dizel makinenin çıkardığı olağanüstü güzel bir iş olarak anlatılacak özellikler arasına konulur. Evet, şimdi 14 burada, 14 buradan da reklam yapmıyoruz ama söyleyelim. 14 burada mevkinden ben Bolu'yu Düzce'ye bağlayan karayoluna çıkıyorum, D100 karayoluna ve gaz pedalına dibine kadar yüklendim. Ve şimdi bakalım bu araba neler yapıyor. Şu an 100 kilometredeyim. Hemen onu göstereyim isterseniz ilk. 100 kilometrede giderken böyle yumurtayı ezer gibi ezdiğim zaman gaz pedalını arkadaşlar yaklaşık 2000 devir ve altında çalışıyor. Bu fevkalade güzel bir yakıt sarfiyatı verisini size sunacağını gösteren bir efendim cümleydi ve devam ediyorum şimdi gaza asılarak. Şöyle bu çok küçük sayılmayan ama kompakt crossover'ı asfalt üzerinde sürmek çok keyifli, acayip de kolay geldi bana. Yani biner binmez. Tabii ki bunlar güncel arabalardır. Yani birçok yeni sürücüler için de ya da araç geçişlerinde o arabadan bu araya geçişler, arabaya geçişlerde sizi çok fazla yormayacak nitelikteki araçlardan bir tanesidir. Evet öyledir. Çok şeyi var bir kere, çok çabuk alışıyorsunuz. O anlamda adaptasyonla ilgili bir problem size asla yaşatmayacak güzel otomobillerden bir tanesidir. Buradan döneceğim. Çok uzatmayacağım videoyu.
Başka ne anlatılır? Şunu ben çok şey yapmadım. Tabii dönemin gerektirdiği çözünürlükte bir şey ama onun kumanda düğmeleri de burada bulunuyor. O anlamda erişim çok zor değil ama dokunmatik olmadığını ifade edelim. Aracımız dediğimiz gibi arkadaşlar sarı sitede satılık ilanları arasında Varbol'daki araçların içindedir Audi'lerde. Bir de ne 150 bin kilometrede hata, boya, tramer yok. Öyle arabaları bulmaya gayret ediyoruz. Arada bir tabii bazen öyle çok fazla büyük kazaya karışmamış araçlar da var ama onlar da emin olun bizim bulup sizlere gösterdiğimiz, taşıdığımız arabaların hepsi dosta gider güzel arabalar. Şimdi bir 0-100 yapacağız arkadaşlar. Onun için bu alana geldik. Ben arabayı spor moda alıyorum. Bakalım bu 2.0 180 beygir kendisinden kağıt üstünde, masa üstünde bekleneni veriyor mu? Motor söyleyeceğim. Motor biraz tabii büyük bir motor. Motor sesi içeriye geliyor. Hem yani rölantide burada beklerken de geliyor. Biraz gazlarken de geliyor. Onu söyleyeyim. Trafik de müsait şu an ha. Evet. Gaza arkadaşlar oturdum. Spor moddayım. Sırtınızı yapıştırıyor. 46, 50, 60, 80, 85, 90 ve 100. Evet. Saydınız mı bilmiyorum. Muhtemelen 10 saniyenin altında bir süre. Ve tabii araba son derece güvenli şekilde ilerliyor ve hadi 110'dan sonra bir rüzgar sesi geliyor mu? Evet, ama acayip kulak tırmalar nitelikli değil. Çok şöyle direksiyonda herhangi bir titreme vesaire bir şey yok. Son derece stabil bir şekilde ilerliyor. İşte o yüzden dedim ya, bu otomobili özellikle asfalt satırlarında kullanmak çok keyifli ve kolay. Evet. Birçok şey mutlaka arkadaşlar bu otomobille alakalı anlatılacaktır. Bizler şu an hissettiklerimizi ve bu arabayla ilgili öğrendiklerimizi size aktarmaya çalıştık. Sizler yorum bölümünden bize ulaşıp eksik olduğumuz yanları, ben şu bilgiyi de biliyorum, onu da buraya ilave edersek iyi olur diye düşündüğünüz ne varsa yorum bölümünden bizlerle paylaşın ki bu bilgi paylaştığı olan bir şey. Benim videodan aktaracaklarım şu enteresan bir şeye denk geldik ama herhalde yanından geçeriz ya. Lan bizden hızlı gidiyor ya. 70'e uymuyor mu bu? Şimdi ilk defa oluyor bir video çekerken bu. Evet arkadaşlar.
Türkiye'nin en nadide kalmış otomobillerin, en güzel otomobilleri satılık tarafında ya da değil. Sizlere çekip, sizlere tanıtmaya, sizlere onlarla ilgili bilgiler vermeye çalıştığımız Oto Kaşif kanalımızın bu iki büyük şehrin arasındaki Küçük Bolu'dan yapmış olduğu çekimler, bu macera devam edecek. Sizlerin bizlere vereceği destekle, omuzla bu çekimlerimiz çok daha kaliteli videolara erişecek ve çok daha güzel bol içeriklerle sizlerle inşallah beraber olacağız. Evet, aracımız sarı sitede satılık ilanları arasında var. Yakıt ekonomisi, güç, konfor, güvenlik, 4 kişilik aileler için yüksek de bir otomobil. Hatasız boyası, traversiz, kilometresi düşük bir araç arıyorsanız ve bu bir Alman mühendisliği, bir Audi'de olacaksa en başta gelen seçeneklerin bir tanesi bu Mıdıgomele Dağları'nın eteklerindeki Bolu'da var arkadaşlar. Aracın fiyatı 1550 lira. Bizden gelip bizim kanalımızda bu aracı izleyip izlenimler edinip gelenler için küçük bir ikramda kanalımız adına hemşerimiz aynı zamanda beyefendi Trabzonlu çıktı. Trabzonlu hemşerilerimizi, Bolulu hemşerilerimizi kanalımıza destek olmaya, videomuzu beğenmeye, paylaşmaya tekrar davet ediyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. En güzel günler sizlerin olsun. Yine şu slogan, güzel düşünün, güzel şeyler olsun. Kısa videoda da olacak bu. Aklın bahar olunca fikrin çiçek açarmış derler. Kendinize çok iyi bakın. Otokaşif'le kalın.